Ama işte burada İYİ Parti de diyor ki katılmamanız gerekiyor. Paralel komisyon zaten meşruluğunu kabul etmemeniz gerekiyor. Şüphesiz Ümit Özdağ da aynı çıkışları yapıyor. Sizler de buna dikkat çekiyorsunuz. E, haliyle bir kez daha ifade ederim, etmek isterim Sayın Bakanım. Mecliste olduğu için tabii böyle söyleniyor. Hani ana muhalefet e, bu süreç konusunda özellikle İYİ Parti'ye doğru mu geçti bu tutumu dolayısıyla yorumları da yapıldı. Tabii bu oy potansiyeline de etki edebilir. Farklı noktalarda da e, geri dönüş sağlayabilir siyaseten ama bu yorumun çok iddialı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yoksa gerçekçi payı var mı sizce?
İYİ Parti'nin söyledikleri doğru. Bir defa onu söyleyeyim, iddialı falan değil. Yani bu komisyon zaten daha önce de başka birilerinin de dışarıdan birilerinin de söylediği bu Büyük Orta Doğu Projesi dedi değerli Cem Toker. Evet, oradan bakmazsak konuyu anlayamayız zaten. Devlet Bahçeli konuştu, doğru konuştu, yanlış konuştu. Hayır, Devlet Bahçeli konuşmadı. Konuşturuldu. Yani DEM'e görev verenler, DEM'i oluşturanlar, P K K'yı oluşturanlar <clears throat> anlaşılan Devlet Bahçeli'yi de oluşturmuşlar ve yani rol sahipleri rollerini oynuyorlar. İşin gerçeği bu. Bir başka gerçek, Orkun Bey'in söylediği konu çok önemli. O da şu, ne olursa olsun bugün anavatan, ana muhalefet diye bir yasalarımızda artık bir parti yok. Ama fiilen var. Eskiden vardı yani. Protokolda yeri olan ana muhalefet partisi vardı. Şimdi artık o kalktı. Yasal olarak da kalktı ama fiilen var. Yani fiilen en çok oyu olan e, kamu yoklamalarında da seçimlerde de en çok oyu olan parti C H P. Ve C H P, e, Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri ikide bir biz Cumhuriyeti kuran partiyiz, biz Atatürk'ün kurduğu partiyiz diyorlar. Peki öyleyse bunun gereğini yapın. Orkun Bey bunu söylüyor. Dolayısıyla bizim C H P'den vazgeçmemiz ve artık C H P gitmiştir, karşı taraftadır diye razı olmamız mümkün değil. C H P'nin de kurtulması için konuşmalıyız. Yani değerli Orkun Bey'in söylediği, bizim sık sık gündeme getirdiğimiz bu. C H P tabanına hitap ediyoruz. Hangi hakla? Ben bir parti kurduk arkadaşlarla, onun genel başkanıyım. Ama seçimlerde C H P'ye oy verdik biz. Evet. Gözümüzü yumduk.
Altoka baktık, nerede varsa oraya damgayı bastık. Niye? Çünkü iki seçenek arasında birini seçmemiz gerekiyordu. Biz de bunu yaptık. Dolayısıyla ayrıca yurttaş olarak da söylemek hakkımız vardır. Ya dışarıdan konuşmayın. Hayır. Dışarıdan konuşmuyoruz. İçeriden konuşuyoruz. Bu tehlikeli sürece destek verme C H P yöneticileri. Ve bu kol buraya katılmayın. Katılıp görüş. Hayır, bir defa katıldınız mı zaten görüş söyleseniz de çoğunluk sizde olmayacağı için çıkan kararlara meşruiyet kazandırmış oluyorsunuz. Ya siz, siz de orada olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla bunu yapmayın bir. İkincisi, bu sürecin gereği, ulaşmak istediği ereği neydi? Demin Dem'le P K K'nın siyasi yanı. Yani Dem diye bir gerçeklik yok. Şu anda zaten apaçık çıktı ortaya. Hani geçmişte şu süreçten önce inkar edebilirlerdi falan, artık mümkün değil yani. İç içe oldukları besbelli çıktı ortaya. Şimdi bu süreçte neydi DEM'in isteği? P K K'nın isteği. Hiç öyle ulus devlet, bağımsız devlet falan demediler. Kafalarının içinde olduğu besbelli ama onu demediler. İstedikleri neydi? Bir, Kürt sorununu kabul edin. Kürt sorununu kabul etti. Yani böyle bir sorun oldu, olduğunu kabul ettikten sonra zaten birinci adım atılmış oluyor. Yani bütün yurttaşların sorunları olduğu gibi Kırmanç ve Zaza yurttaşlarımızın da elbette ki sorunları var. Yani hukuk devleti olmayışından kaynaklanan sorunları var. Ama Kırmançların, Zazaların bu ülkede hiçbir sorunları yoktur. Kim vardır diyorsa söyle bakayım nedir yani? Diğer yurttaş bölümlerinden ayrı olarak nedir sorunları? Yani bu ülkede Kürtler kaymakam olamıyor mu? Kırmançlar, Zazalar. Bu arada Demirtaş Kırmanç değil, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
<laughs> O Demirtaş Zaza. Evet ve farklı şeyler söylüyor. Onun çıkmasını istemiyorlar tabii ki. Süreç onun çıkmasına uygun değil. Onun için çıkarmazlar. Peki. Zazalar, Kırmançlar. Biz Kürt adı altında birleştiriyoruz. İki ayrı dildir, birbirinden hiç anlamazlar.
Öz dillerini konuşurlarsa hiç anlaşamazlar. Sıfırdır anlaşma oranı. Bunu yani teorik olarak söylemiyorum.
Evet.
Görerek söylüyorum. Evet.
Evet.
Peki ne sorunları var? Kaymakam olmuyorlar mı? Hakim olmuyorlar mı? Savcı olmuyorlar mı? Bu cumhuriyete bağlı ve mesela A K P'nin A K P'nin laikliğe aykırı faaliyetlerin odağı olduğuyla ilgili davayı açan Yargıtay Başsavcısı bir Kırmanç'tı. Ama o bir Türktü. Kökeni Kırmanç olan bir Türktü. Çünkü Türk Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyet'in, Atatürk'ün Türk tanımı budur. Kökeni ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları Türktür. Bütün ulus devletlerde böyledir. Fransa'da da böyledir, Almanya'da da böyledir, İtalya'da da böyledir. Hatta karma karışık halklardan meydana gelen A B D'de de böyledir.
Sayın Bakanım, belki de Özgür Özel'in hani diyor ya bizim kırmızı çizgilerimiz var, tabii ki her şeye evet demeyeceğiz.
Evet.
Kastettikleri bunlar olabilir mi?
Bunlar değil çünkü kendi de söylüyor. Ne söylüyor efendim? Kürt diyorlar onlar. Kürt demokratlarla Türk demokratlar diye başladınız mı ulusu böldünüz demektir. Sizin o Kürt demokratlar dediğiniz bizim için Türktür onlar. Ana dili ne olursa olsun bütün ulus devletlerde böyledir. Türkiye Cumhuriyeti de bir ulus devlettir. Bizde de böyle. Kürt demokrat, Türk demokrat diye bölmek zaten bölücülüğün kendisidir. Türk demokrat sonra gitti ne dedi Van'da? Efendim filan yerin belediye başkanı Kürt olduğu için görevden alınmış. E peki İstanbul Belediye Başkanı da mı Kürttü? Peki Cumhurbaşkanı yardımcısı bir Zaza. Ya bu, bu hükümete eğer Kürt diye insanları görevden alıyorsunuz diyorsa hakikaten haksızlık olur yani. Böyle bir şey yok. Ya Dışişleri Bakanımız bir Kırmanç. Dışişleri Bakanı Kırmanç. Olacak elbette ki. Hiç itirazımız olamaz. Ama siz Kürt sorunu derseniz, ha peki ne ana dilde eğitim? Ha, ana dilde eğitime de taraftarım dedi. E, ne yazık ki Özgür Özel. E, olmadı şimdi Özgür Bey. Olmadı bu. Çünkü ana dilde eğitim dersen bu ülkeyi dağıtırsın. Bizim eğitim dilimiz, ortak dilimiz İstanbul Türkçesidir. Mesela Bayburt Türkçesinden de eğitim yapılamaz. Ya ben de derim ki niye geliyorum gidiyorum diye yorularak konuşalım. Gedirem gidirem diye konuşalım. Bayburt'ta da Bayburtça.
efendim eğitim yapılsın. Trabzon'da Trabzonca eğitim. Bunun sonu yok. Dolayısıyla ulus devletlerde bir eğitim dili olur. Bir resmi dil olur. Birden fazla olursa bu bölüm, ulusu böldünüz mü? Ulusu Türkler, Kürtler, Araplar, şimdi son zamanlarda söyleyip duruyor e, A K P Genel Başkanı. Tarihi de çarpıtarak söylüyor.
Evet, konuşacağız. Hı hı.
Bunu derseniz ulusu böldünüz demektir. Ulusu bölürseniz, bölerseniz ülkenin bölünmesini önleyemezsiniz.
Peki.
Bu sürece karşı Orkun Özeller'in Bey'in dediği gibi direnmemiz lazım. Çünkü bu sürecin sonu Türkiye'yi bölmektir. Amaç da budur. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amacı da budur. Yine Cem Bey'in söylediği bir söze katılıyorum. Bu A B D'nin projesi değil. Büyük İsrail, ama Büyük İsrail derken de sadece bugünkü İsrail'i kastedersek yine yanılırız. Onun arkasında evangelist, Hristiyan Siyonistler var. Onun arkasında uluslararası büyük kapital var. Global kapital var. Çok derin bir konu. Bu konuda yüz kitap okudum, bir kitap yazdım. Glo- bilgi çağından globalizme diye. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'ni anlamak için, A B D'yi anlamak için bugünkü Trump'a bakacaksınız. Bence Trump buna karşı direniyor. Ama ama gücü yetmiyor yani. Söz gelimi dedi ki Suriye'den askerleri çekeceğiz. İki gün sonra Pentagon dedi ki askerlerimiz orada kalacak. Demek ki öyle Amerika'ya filan Trump da başkan da egemen değil.
Evet. Şimdi hı hı.
Başka güçler. İsrail, derin İsrail var, derin.
Özetlersek Sayın Bakanım.
Çok derinlerde bir İsrail var. Evet.